Emirhan koş! Aa!
Score, score, yeah, alright, alright, good girl.
Koray şey uçan daktilo taklidi yapsana Demir.
Uçan daktilo, uçan.
Geldim gel. Aman Başar!
Benim de.
Amogos!
Bende şey yok. Blok yok. İki tane zümrütüm gidecek.
Gel.
Başar.
Efendim.
Sen vurdurtuyor musun?
Allah Allah.
Galiba evet.
Dur oğlum arkadan götten yani vereceğim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ha! Ananı sikeyim. Adam mı geldi onu dans etsin.
Kaktüs istiyor mu kardeşim? Sana kaktüs lazım.
Kırdın mı?
Beyler burada bir korsan orospu evladı var. Bu ne işe yarıyor?
Ya bu elmaslar burada mıydı?
Bak
<laughs> Lan çaldın.
Ne oluyor? Siz mi attınız?
Yo.
Adam ticarete oturdu ama.
<laughs> Ya ortaya niye yolumuz yok bizim?
Derim yapacağız yani.
Kanka bizim hiçbir şeyimiz yok ki. Türkiye gibiyiz.
Ya öldüm sizin yüzünüzden.
Ya kötüm demiyorsun.
Aa!
Geldi geldi ortadan geldi.
Bizim ortaya yolumuz yok ki oğlum. Sen neden bahsediyorsun?
<laughs> Yapmışlar.
<laughs>
Ya nasıl var nasıl yok? Burası neresi? Ya Kayseri mi burası? Başar çok ağır FETÖ'cü.
Başar tabii oğlum. Başar bir ara PKK'lıydı.
Aşağı neresi? <laughs> Ya çok komik. Amına koyayım.
Kaktüs istiyorsunuz mu bu arada?
Aa! Ananı sikeyim.
Aşağıda yaptığım eve koyabiliyorsak koyalım.
<laughs> Ev mi yaptın?
<laughs>
Ben ev alacağım, <laughs> ev alacağım amına.
Adam buraya ev yapmış amına
Şehir merkezine 5 dakika. Geri zekalı nasıl 5 dakika?
<laughs>
Ölürüz oğlum burada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Üstünde.
Evi gördü, evi gördü.
Bekle bekle bak bak bekle.
Beyler bir çayımızı içip vursanız ölür. Ananı sikeyim.
Sektir amına koy.
Aha.
Ananı.
Ben öldüm amına koydum.
Ya oğlum birbirinizi öldü.
Beyler ben bir lobi atıyorum, altıma sıçacağım yok.
İki daha boktan.
Kesin ben eğlendim ya.
80.
Eğlendim tabii amına koyayım.
Yok siz elenmediniz.
83 kardeşim ağlayabilirsiniz.
Evet ya.
Lan nasıl sen elendin? Bu kimin?
Gidebiliriz.
My mom has the coolest fridge. Look at that shit.